Diyanet İşleri Başkanlığı, Bursa Dini İhtisas Merkezimiz, eğitim hizmetlerini ve faaliyetlerini Diyanet Akademisi Başkanlığı'na bağlı Taşra Teşkilatı birimi olarak yürütmektedir. Nilüfer ilçesi Doğanköy mahallesinde bulunan ve mülkiyeti hazineye ait 2700 metrekare alan üzerine inşa edilmiş olan Nilüfer İlçe Müftülüğü Dini Eğitim Külliyesi Hafızlık Kur'an Kursu binası Bursa Dini İhtisas Merkezi Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş olup, 2023 yılından itibaren bu binada Bursa Dini İhtisas Merkezi olarak hizmet verilmeye başlanmıştır. Bursa Dini İhtisas Merkezimiz misyonu gereği ülkemiz din görevlilerine hizmet içi ve hüsnü tilavet kurslarıyla eğitim vermektedir. Bursa Dini İhtisas Merkezimizin bu misyonunun yanında köklü geçmişiyle kadim Bursa şehrimizin kültürel ve tarihi mirasını hem ülkemiz insanına hem de yurt dışından ülkemize gelen misafirlerimize tanıtılması hususunda fahri olarak üstlenmiş olduğu rehberlik hizmeti de büyüktür. Toplamda 25 derslikten müteşekkil olan Dini İhtisas Merkezimizde 80 adet 4 kişilik konforlu yatakhaneler, konferans salonu, mescit, yemekhane ve mutfak, kafeterya, çamaşırhane ile beraber açık otoparkla kursiyer ve misafirlerine hizmet vermektedir. 2024 yılı itibariyle ilk mezunlarını vermekte olan Dini İhtisas Merkezimizde birinci dönem aday din görevlisi kursiyerleri kültürel etkinlikler kapsamında Çanakkale gezisi, Bursa Ulu Camii sabah namazı buluşmaları, sınıflar arası futbol turnuvası, engin bilgi ve tecrübelerini kursiyerler ile paylaşmak için akademi merkezimize gelen uzman hocalar tarafından konferanslar düzenlenmiştir. Aday din görevlileri Dini İhtisas Merkezimizde Femi Muhsin Kurra Eğitim Görevlisi hocalardan tecvid bilgisi, Kur'an-ı Kerim'i yüzünü okuma ve ezber derslerini tahsil ederken, diğer yandan temel İslami ilimlerden meal, ilmihal, hadis, İslam ahlakı ve akaid kelam derslerini her biri alanında uzman bilgi ve beceriye sahip olan eğitim görevlisi hocalardan tahsil etmişlerdir.
Kursiyerlerimiz din hizmetleri alanında ise duruş ve konuşmalarıyla örnek olan hocalardan davet ve nebevi metot, iletişim ve rehberlik, devlet teşkilatı ve kamu mevzuatı derslerini alırken, mesleki bilgi ve becerilerden ise musiki şinas hocalardan dini musiki, imamlık müezzinlik dersleriyle şehrimizin muhtelif camilerinde uygulama yaparak staj eğitimlerini ikmal etmişlerdir. Diyanet Akademisi, Bursa Dini İhtisas Merkezi.